Son 5 yıldır yoğun bir şekilde Excimer lazer ameliyatları yapıyoruz. Excimer lazer herkesin de bildiği gibi miyop, hipermetrop ve astigmat tedavisinde kullanılan bir lazer yöntemi. Tabii şu çok karıştırılıyor. Gözde farklı lazer tipleri var. Yani elimizde sadece tek bir lazer cihazı yok. Bu var ve bu lazer cihazını bütün işlemlerde kullanmıyoruz. Göz arkası için ayrı bir lazer cihazımız var. Göz tansiyonu için farklı bir lazer cihazımız var. Katarak için farklı bir lazer cihazımız var ve sonuç olarak göz derecelerinin düzeltilmesi için de farklı bir lazer cihazımız var. Bu sistemi zaten biz 5 yıldır kullanıyoruz ve hastalarımıza başarıyla uyguluyorduk. Şimdi biraz daha kullandığımız sistemi güncelledik ve geliştirdik. Teknolojiye uygun hale getirdik. Femtosaniye lazer sistemi de artık Acıbadem Hastanesi'nde başladı. Birincisi hastalara daha hızlı bir iyileşme sağlıyor ve işlemden hemen sonra görme keskinlikleri normal seviyelerine geliyor. Ağrı ve acı işlemi ameliyat sonrasında minimum düzeyde, diğer yöntemlere nazaran. Daha önce bıçak sistemleri kullanıyorduk lazer ameliyatlarında. Bu sistemlerde elbette ki bıçağa bağlı komplikasyonlar görüyorduk. Flap kopmaları, açılmalar falan gibi. Ama artık yeni femtosaniye lazerle bu riski minimuma düşürmüş durumdayız. Bu yöntem aslında bıçaksız lazer ameliyatı da diyebiliriz. Çünkü ameliyatın başlangıç aşamasından bitiş aşamasına kadar bütün aşamalarında lazer sistemleri kullanıyoruz. Böylece sonuç daha mükemmel oluyor. Hasta daha az ağrı hissediyor. Ameliyat sonrası görme konforu, görme kalitesine hızlı bir şekilde kavuşuyor. Bütün bu avantajları artık Acıbadem Hastanesi'nde sağlayabiliyoruz. 5 yıldır, 6 yıldır yaptığımız lazer ameliyatlarını daha da güncelleştirip geliştirerek hastalarımıza faydalı olmaya çalışıyoruz. Excimer lazer yöntemi ya da halk arasında daha çok bilinen adıyla göz çizdirme, gözlüklerden kurtulmak için yapılır. 20 ile 40 yaş arası çok idealdir. Yani 20 ve 40 yaş arasındaysanız miyop, hipermetrop ve astigmatınıza bağlı gözlük kullanıyorsanız veya kontak lens kullanıyorsanız ve artık bundan kurtulmak istiyorsanız, gözlük ve kontak lensten bağımsız bir hayata başlamak istiyorsanız Excimer lazer ya da göz çizdirme ameliyatları yapılmakta. Femtosaniye lazer bu Excimer lazer yönteminin daha geliştirilerek hasta konforunu arttırarak daha net bir görüş sağlamak için kullandığımız ekstra bir cihaz olarak tanımlayabiliriz.